Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalın logosunu ve ismini değiştirmeyi göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce kanal logosuna tıklıyorsunuz. YouTube Studio'ya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi YouTube Studio açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, 5 kez denedim. 5'inde de bir şeyleri yanlış yaptım. Umarım bu sefer yanlış yapmam. Pardon. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdik. Ondan sonra ayarlara giriyoruz. Kanala tıklıyoruz. Kanalı özelleştire tıklıyoruz. Ondan sonra kanalımızın yeri çıkıyor basit işleri. Ondan sonra şurada kendi logomuzun şurasına tıklıyoruz. Düzenle diyoruz. Evet, direkt önce fotoğrafı değiştirelim. Değiştir diyoruz. Burada arkadaşlar benim bir tane önceden öyle arkadaşım için incelediğim fotoğraf vardı. Kullanacağım. Profil fotoğrafı yap diyorum. W Pro ismimizden alakalı. Ondan sonra buraya tıklıyoruz. Şu kalem yerine tıklıyoruz. Bu da adlar, soyadlar. Buraya arkadaşlar ben kendi şeyimi yaptım. İstediğim şeyi. Konsol gamer yapacağım. Konsol oyuncu olarak kaydet diyorum. Geri çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Ondan sonra burayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Ondan sonra YouTube Studio'yu yeniliyorum. Şu an gördüğünüz gibi kanalımda basit işler yazıyor. Şurada. Birazdan konsol oyun. Gördüğünüz gibi konsol gamer yazıyor. Şu plan niye olmadı onu bilmiyorum. Oraya tekrar bir deneyelim. Gördüğünüz gibi direkt kanalımıza girdi. Yani evet, gördüğünüz gibi konsol gamer diye yazıyor arkadaşlar burada. Şu köşede de gördüğünüz gibi. Ne diyeyim? Şimdi video bitti. Video bu kadardı arkadaşlar. Arka plan yapmayı denedim bir önceki videoda. Olmadı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.